Olay, Atatürk Mahallesi'ndeki Salihli Eski Sanayi Sitesi 618 sokakta bulunan bir işyerinde meydana geldi. İddiaya göre, S.A., işyerinde bulunan ruhsatlı av tüfeğini 14 yaşındaki Muammer Samet Karaoğlu'na gösterdiği sırada silah, kazara ateş aldı. Kaza sonucu Muammer Samet Karaoğlu başından vuruldu. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekiplerce yapılan kontrolde Karaoğlu'nun olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yeri inceleme ekiplerinin incelemesinin ardından Karaoğlu'nun cansız bedeni Salihli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayın şüphelisi S.A. ise polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturmanın devam ettiği öğrenilirken, 14 yaşındaki Muammer Samet Karaoğlu'nun Çıraklık Eğitim Merkezi öğrencisi olduğu öğrenildi.